Siverek'te silahlı kavga, bir kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde meydana gelen silahlı kavgada bir kişi bacağına isabet eden mermilerle yaralandı. Olay Güzelşehir mahallesinde yaşandı. İddiaya göre MEK ve MO arasında bir gün önce tartışma çıktı. Çevredekilerin araya girmesiyle tartışma sona erdi. Ancak gece saatlerinde motosikletiyle mahallede seyir halinde olan MEK, MO ile karşılaştı. Taraflar arasında yeniden başlayan tartışma kısa sürede silahlı kavgaya dönüştü. İddiaya göre MO tabancayla ateş etti. MEK bacaklarından yaralandı. Olayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralı genç ambulansla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis olayın ardından kaçan MO'yu yakalamak için çalışma başlattı. Olayla ilgili inceleme sürüyor.